Kanal yedide sabah izleyicileri kendi aralarında bir moda başlattılar, bir akım başlattılar ve sürüp gidiyor, artarak devam ediyor dedik. Ee, ekrandan fotoğraflarını çekiyorlar, kendileri e, aileleriyle birlikte selfie yapıyorlar. Arkada da Kanal yedide sabah açık, Kanal yedi açık. Ee, onu o fotoğrafları gönderiyorlar, paylaşmamızı. Bazı izleyicilerimiz de video gönderiyor efendim. Ee, bir haber yakalıyorlar, bir şekilde bir haber görüyorlar. Ee, bir video var ellerinde, onu paylaşıyorlar bizlerle, gönderiyorlar çok sayıda. Sosyal medyanın güzel tarafı bu. Dünyanın her yanından geliyor. Ee, dünyadaki Amerika'dan, Umre'den, Umre'de olan şu an Mekke'de olan izleyicilerimiz de gönderiyor. Onlardan bir tanesi, Mekke'de olan izleyicilerimizden bir tanesi e, Neyfer Saltanatoğlu dün göndermişti. Yayınlar mısınız abi dedi bu videoyu. Şimdi e, videonun içinde herkese topluca dua var ama bize, özellikle bize yok dedik. Bize bir dua alalım. O duayı koparalım, ondan sonra yayınlayalım. Ee, ne var videonun içeriğinde, ne var? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Ee, çok güzel bir dua var efendim. Buyurunuz. Kanal yedide sabah izleyicisinin Cumhurbaşkanı Erdoğan için Kabe'nin hemen yanında kaydetmiş olduğu video ve o dua.
Allah'ım. El-Varis, El-Melik, El-Kahır, El-Selam isimlerin yüzü suyu hürmetine ülkemi, vatanımın üstüne oynanan kötü oyunları sen boz ya Rabbi. Allah'ım izin verme. Ülkemin, vatanımın selameti için uğraşan ve her daim liderlik yapması için El-Mukaddim, El-Vekil, El-Reşid, El-Mümin isimlerinin yüzü suyu hürmetine Ya Rabbi Recep Tayyip Erdoğan kuluna yardım eyle. El-Cebbar ismin hürmetine, Fetih Suresinin yüzü suyu hürmetine sen yolunu aç, bütün engelleri kaldır Allah'ım. Ve vatanımda ciğeri yanan bütün anaların yüreklerine zemzem suyu serp. Hacer anamızın yüzü suyu hürmetine ya Rabbi. Sefa ile Merve'nin yüzü suyu hürmetine ya Rabbi.